Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam safasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır biri arastır bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. Malatya kabiriyle senin Allah'ın kurban. Allah var. Allah i̇ki Kızım var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir Yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zaza'yım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, Van'da Gevaş'ım. Ben Bingöl dağlarına çobanım, Mışila kardeşim. Hakari'de Ahmet-i Hani fakir teyrana kuşum. Ben Cizre yollarına Memzin ile yoldaşım. Çok. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk. Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Malatya'nın kaşısı. Ben Koçaro Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin. Urfa'da halil Rahman sofrasında aşım. Çok ben Enzi Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Munzur'da Alevi, Sivas'ta kızıl başım. Malatya dışta i̇şte benim, ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, Vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoş'um. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel! Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefen sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzum yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, düş mihraktan. 35 yıldır baharım var, ne yazım ne kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, Garip Ozan'ım, bu topraklarda vatandaşım. Allah razı olsun. <laughs>